Şu bir.
Tamam. Bu tarafa doğru bak. Bu tarafa. Bakalım.
Tamam hocam.
Yürü. Gel bu tarafa doğru. Yürü bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Salih Bey bize acil olarak başvurdu. Acil servisten hastayı biz hızlı bir şekilde anjiyoya aldık. Hastanın her iki şah damarında darlık nedeniyle takip edilen bir hasta. İlaç tedavisiyle takip ediliyor. Daha sonradan ani olarak felç geçirmesi üzerine hasta acil servisten anjiyo ünitesine aldık. Her iki şah damarında tıkalı olduğunu gördük. Tek şah damar tıkanıklığını görebiliyoruz. Fakat aynı anda iki şah damar tıkanıklığını gördüğümüz, rastladığımız bir durum değil. Şah damarı tıkanıklığına bağlı olarak hastalar felç geçirebiliyorlar. Ama iki şah damarı tıkanıklığına bağlı olarak hastalarda biz felç değil göreceğimiz ölümdür. Her iki şah damarı çünkü tıkandığı zaman beyin beslenmesi, beyin hemisferlerin beslenmesi sağlanamadığından dolayı hastalarda saatler içerisinde ölümün olmasını görebiliyoruz. Bu hastamızda iki şah damarı da tıkanmıştı. İlk önce sol şah damarını açtık. Hızlıca hemen sağ tarafa da geçtik. Orayı da açtık. Her iki şah damarında başarılı bir işlemle açarak hastamızı böyle ayaktan taburcu ettik evine. Güzel. Şöyle yap bakalım. Evet. Ellerini sık şimdi. Sık bakayım elleri. Güzel. Tamam. Aynı anda iki şah damarı tıkanan vaka bildirimi yok literatürde. Farklı zamanlarda şah damarı, her iki şah damarı tıkanan hastalarımız oluyor. Benim de birçok hastam oldu. Fakat bunlar dediğim gibi farklı zamanlarda gelişen şeyler. Vaka sunumu olarak tabii ki bildireceğiz bunu. Uluslararası bildiri olarak da bunu sunacağız.
Çok sağ ol, Allah razı olsun.
Haftaya kontrolümüz var, geliriz Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Allah.
İnşallah kardeşim.